Böyle röportajlar yapılıyor. Biz bunları da yayınlayacağız. Onun haricinde ben buradan Cihan Bey var. Cihan Koyuncu kardeşim aynı zamanda ama kahrımı da çok çekti. Yani bu işin montaj kısmında falan da çok uğraştı.
Teşekkürler mi? Evet.
Teşekkür ediyorum. Yani o kadar çok video geliyor ki Esin düşün yani buradaki montajcı arkadaşlarınız da öyle.
Hı hı.
İşin arka planındakiler.
Tabii aslında büyük bir emek var.
Devamlı, sabahlara kadar yatmadıklarını biliyorum yani ben o anlamda.
Doğru, doğru. Doğru.
Ve Almanya'dan da yakın zamanda bir görüntü gelecek Almanya'dan da. Böyle çalışmalarımız devam ediyor. Diğer belediyelerle çalışmalarımız devam ediyor. Bazı milletvekillerinin de internet siteleri bana ait. Şimdi vekiller çok çok şaşırıyorlar ama yapacakları bir şey yok. Yani onlar da iyi diyorlar ama bakalım zamanında saldım mı arkadaşlarımızı? Hep beraber çıktık mı? Vatandaşa sorduk mu? Vekili tanıyor mu? Biliyor musun?
Hı hı.
Seçilirken geldi buraya ama şimdi geldi mi? Kendi internet sitesinde, düşünsenize kendi sitesinde, isim vermiyorum.
Bunları görüyor.
Diyor ki vatandaş ya diyor seçim zamanında geldi ama şimdi gelmedi diyor.
Aha.
Oraya bir tıklıyor. Kendi vekilin kendi sitesi. Böyle sürprizlerimiz de yakın zamanda olabilir yani.
Pekala. Bu arada biz görüntüleri görebiliyoruz. Insert olarak verebileceğiz.
Tamam, tamam.
Seste sanırım bir problem var.
Mesela bu arkadaşımız, genç arkadaşımız geçsinler abi dedi.
Bundan bahsedebiliriz.
Altyapıya baksınlar dedi. Karşıyaka'da dedi. Ben dedim Mavişehir'de okuyorum dedi. Bak eli uzattı. <laughs> Mavişehir'de okuyorum. Su basıyor dedi okulumu. Su basıyor.
Hı hı.
Ben dedi bura. Onur Mahallesi'nde oturuyorum dedi. Otobüs şoförüne dedi niye dövüyoruz kardeşim dedi. Dedi <laughs> bir otobüs gönderirseniz. Ya çocuk bunu anlatıyor burada. İnanamazsınız. Benim lafım değil. Herhangi bir yönlendirme değil. Ben sadece nasılsın diyorum ve mikrofonu soruyor.
Kendisi ne yaşıyorsa onu anlatıyor.
Evet. Burada mesela bunu anlatıyor. Paçalarıma kadar ıslanıyorum diyor Esin. Yani burada anlattığı, bahsettiği o kadar da bilgili bir arkadaşımızdı ki kendisinin yolu açık olsun, bahtı açık olsun. Lise öğrencisi daha, lise son sınıfta, üniversite öğrencisi bile değil.
Evet.
Ben bu arkadaşın çok iyi yerlere geleceğini tahmin ediyorum yani.
Hı hı.
Kesinlikle.
Evet. Mesela tabii bu görüntüler dönmeye devam etsin. Benim aklımda kalan ilginç şeyler var.
Hı hı. Hı hı.
Bir tanesinde yine konak içerisinde yaptığım bir röportaj sanırım.
Hı hı.
Bayağı enteresan bir abimiz.
<laughs>
Hakan Tartan beni dizilerde oynatsın diyor. O röportaj nasıl oldu?
Yani şimdi abimiz zaten tamamıyla dizi oyuncusu yani aşmış olayı. Yani Hakan Tartan'ın Sayın Başkanımızın dizilerde oynatmasına da gerek yok. Ve bıyıklar 1 metre 25 santim. Bıyıkları şapkaya bağlıyor.
Evet.
Şimdi Esin ben onu gördüğümde röportaj yapmazsam gece uyuyamam ama.
Sinan, burada bir virgül koyalım, ona devam edelim görüntüsü gelince ama şimdi farklı bir görüntü geldi, ondan bahsedelim.
Evet. Burada pazarcı. Bu abimiz de çok komik. Sağ olsun diyor, başkanımızı çok seviyoruz. Helal olsun ona, helal olsun diyor. Aynı onun gibi. <laughs> Ve diyor ki ne yapıyorsun abi diyorum burada. Diyor satıyorum, kampanya var. Ne kampanyası diyor.
1,5'a mal ediyorum, 1'e satıyorum diyor.
Ha, ben onu dinledim, o ilginç.
Abi dedim o nasıl ticaret ya?
<laughs> O ilginç.
<laughs> Bu nasıl ticarettir ya? İnanılmaz bir şey. Ya, tabii burada bahsediyor işte vekilim konakbelediyesi.com bir Vekilim TV projesidir diye. Aynı şekilde diğer bu görüntü.
Ha, şimdi az önce bahsettiğimiz konu.
Ya inanılmaz bir şey Esin, inanılmaz bir şey. Ali Tak, Çitak kasabasından diyor. Ben Denizli'nin Çitak kasabasından.
Nerede bu çekim, nerede?
Bu çekim Basmane'nin o taraflarda oldu.
Hı hı.
Ben dedim ki ciddi bir şey bekleyecek. Yani okul, çocuk okutulsun, benim bir arkadaşım işe sokulsun. Ciddi ciddi derken Hakan Tartan beni dizilerde <laughs> oynatsın deyince yani
Şaşırmışsındır mutlaka.
şaşırıyorum, şaşırmamın yanında başlıyorum. Bak orada görüyorsun, başladım kahkaha atmaya.
Evet.
O nokta işte gösterdiğimiz nokta Hakan Tartan beni dizilerde oynatsın diyor. İnanılmaz, inanılmaz bir şeydi ya bu.
Ama sonuçta başkanı da en azından tanıyor yani. O açıdan da güzel.
Tanıyorlar, memnunlar. Hakan Tartan'ı tanıyorlar, seviyorlar. Hakan Tartan genelde seviliyor. Kemeraltı tarafında bazı çöp sıkıntıları falan var.
Hı hı.
Onlara göre.